Hoş geldiniz. Eupower saldı. Gelen haberlere baktığımızda altı buçuk milyon lot işlem gören tipe dönüşüm duyurusu. Yani bunlar onaylanırsa hisseye dönüşecek ve satılacak borsada. Hissenin şu anda yaklaşık altmış milyon lotu var takasta. Yani takasın yaklaşık yüzde on biri kadar falan yeni hisse gelecek. Takasın yüzde on biri bence büyük bir miktar değil. Dolayısıyla çok da bir etkisi olmaz diye düşünüyorum. Geçen günkü Eupower videosunda bazı endişelerimi dile getirmiştim. Eğer patron satacak olursa hisse daha da düşebilir falan diye. Çünkü bir yıl doldu. Bir yıl dolunca patronlar hisse satabiliyor artık. Evet, maalesef ki korkulan oldu. Ama satılacak lot miktarı bence yükül değil. Bu yüzden çok da kötü bir etki beklemiyordum açıkçası. Bu haber etkisiyle sadece. Ki bazen yüklü satış olsa bile hisseler yine de çok salmıyor. Mesela Astor'a da yüklü satış geldi. Hisse çok salmadı. Kimisi gelen satışları orada mesela yataya giriyor. Hisse uzun süre yataya giriyor. Öyle satılıyor mesela. Kimisi de böyle oluyor. Yani yüzde on satış çok büyük bir satış değil bence ama kötü bir etki verdi piyasa. Bugün tabii tüm enerjiler gümledi. Onun da etkisi var. Ama sonuç olarak bence kötü ve sert bir tepki. Gidişat kötü. Bayağı sert düşüyor. Gaplı gaplı. Tepki gelir mi? Tepki gelebilir tabii ki ama tepki gelse bile öyle hemen tak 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 diye zirvesi iki yüz elliye gitmesi bence zor. Dolayısıyla kısa vade için durumlar çok da iyi gözükmüyor. Sıradaki destek doksan dört lira. Başka destek var mı? Başka destek yok ama çok var doksan dört liraya. Aralarda bir yerlerde destek yapabilir tabii ki kendine. Ama maalesef ki ya korkulan oldu. Hani korktuğumuz kadar büyük bir hisse satışı değil bence ama piyasa bayağı bir kötü tepki verdi. Kısa vadede pek bir umudum yok. Tepki gelebilir ama tepki gelse de kalıcı olmayacağını düşünüyorum. Yani yüzde on on beş bir tepki gelebilir tabii ki, evet, ama çok büyük bir hareket hadi hemen başlıyor şimdi diyemiyorum. Görüşlerim bu şekilde. Peki ben bu hisseyi, bu firmayı çok beğendim, mutlaka almak istiyorum diyen ne zaman alım için en uygun zaman? Düşüş bitip yataya girince. Peki düşüş bitti ama yataya girmeden hemen tak tak tepkiler geldi. O zaman sağlık olsun. Borsada fırsat bitmez. Başka hissede fırsat olur.